Sayın Şadan Doğan'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Buyurun başkanım, tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim fuarımız.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri, Sayın Rektörüm, değerli kaymakamlarım, Sayın Biga Belediye Başkanım ve değerli bir belediye başkanlarım, Başsavcım, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi üyem, Sayın Dekanlarım, Bosna Hersek Zavidoviçi Belediye Başkanım, Çanakkale'nin ve Biga'mızın değerli kamu ve özel sektör yöneticileri, uzaktan ve yakından teftiş eden odalarımızın, borsalarımızın, birliklerimizin saygıdeğer başkan ve yöneticileri, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, sayın muhtarlarımız, fuarımızın saygıdeğer katılımcıları, ülkemizin dört bir yanından gelen değerli ziyaretçiler, sevgili Bigalılar, kıymetli basın mensupları, hanımefendi, beyefendiler. Güney Marmara'nın parlayan yıldızı, bölge ekonomisinin lokomotifi, ilçesi, birlik ve beraberliğin simgesi, doğal ve tarihi güzellikleriyle göz kamaştıran vatansever ve çalışkan insanlarıyla bilinen Biga'mızda bugün açılışını yaptığımız Güney Marmara'nın en büyük fuarına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu yıl Biga Fuarı'nın on yedinci kez ev sahipliği yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana yaptığımız kurumsallaşma çalışmalarının bugün başarıya ulaştığını net bir şekilde görüyoruz. Fuarımızın bugünkü profesyonel duruma gelmesinde emeği geçen komite başkanlarımıza, komite üyelerimize, işbirliği içinde olduğumuz ziraat odamıza, borsamıza, belediyemize, kaymakamlığımıza ve fuar şirketimize teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bundan sonra çok daha başarılı işler gerçekleştireceğiz. Bu yıl bir gurur da iş dünyası adına şahsım ve yönetim kurulu olarak hep birlikte yaşıyoruz. Biga iş dünyasının yegane temsilcisi Biga Ticaret Sanayi Odamız elli yaşında. Bu gurur hepimizin. elli yıllık odamızın ellinci yılında Biga ekonomisinin mihenk taşı odamızı idare etme görevini bana, yönetim kuruluma, meclis üyelerime veren tüm üyelerimize Hepsine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepsi, biz hep birlikte büyük bir aileyiz. Değerli misafirler, değerli konuklar. Geçtiğimiz yıl Biga'mızın yüzüncü yılını mutlu, ulaşmanın mutluluğunu yaşadık. O dönem bir duruma dikkat çekmiştim. Elbette yüzüncü yıla ulaşmak büyük gurur. Ancak yüzüncü yıla ulaşmanın hepimize yüklediği bir görev var. İşte bu sorumluluk bilinciyle Biga'mızın gelecek yüzyılını planlamak zorunda olduğumuzu ifade etmiştim. Yat Üretim Serbest Bölgesi, Karabiga Limanı, Karabiga Yat Limanı, Biga Demiryolu, O S B Genişleme Sahası, üçüncü Sanayi, Tarıma Dayalı İstas Sera O S B, Güzel Sanatlar Lisesi, yıkılan okulların yapılması, coğrafi işaret ürünlerimizin tanıtımı, Biga Üniversitesi, İş Garantili Meslek Lisesi projesi başta olmak üzere çok sayıda projemizin ortaya çıkış nedeni işte ikinci yüzyılımızın planlamasıyla ilgili. Biga'mız bir sanayi kentidir. Biga'mız bir tarım kentidir. Biga'mız bir hayvancılık kentidir. Biga'mız bir üniversite kentidir. Biga'mız bir turizm kentidir. İşte Biga'mızın ikinci yüzyılın ipucu da bu maddelerde yatmaktadır. İkinci yüzyılı planlarken bize ışık tutan meslek komitelerimizin çalışmaları oldu. Komitelerimiz çalıştı, üyelerimizi dinledi, halkımızı dinledi, sorunları not aldı, talepler değerlendirildi, çözümler üretildi. Bugün bu noktaya gelmemizde en büyük çalışmayı ortaya koydu. Meclis divanı başta olmak üzere tüm yönetimimize, meclis üyelerimize ve komitelerimize hepinize teşekkür ediyorum. Sözlerimi yere düşürmediniz, çok çalıştınız. Biga'mıza değer katmak için daha da çok çalışacağız. Göreve gelirken hayallerimiz var demiştik. İşte o hayalleri hep birlikte gerçek projelere dönüştürmeyi başardık. Bizim artık hayallerimiz değil, gerçek, ayağı yere basan somut projelerimiz var. Tüm Bigalılar olarak projelerimiz hayata geçmesi için büyük bir motivasyonla çalışmaya devam edeceğiz. Biga olarak biz bunu başaracağız. Ben inanıyorum, sizler de inanın. Değerli misafirler, bizler iş dünyası olarak ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmak için çok çalışıyoruz. Biliyoruz ki çok çalışmak tek başına yeterli değil. Ortak değerlerimiz etrafında birlik olmak zorundayız.
Göreve gelirken arkadaşlarımla beraber çalışarak güçlüyüz. Biga'mız için birlikteyiz demiştik. Yakın çalışma arkadaşlarım birlik ve beraberlik ruhunu ne kadar önemsediğimi çok iyi bilirler. Konu Biga olduğunda bir ve beraber olmayı ne kadar önemsediğimizi herkes bilir. Bugün burada Biga'nın iş dünyası olarak ev sahipliğini yaptığımız fuarımızda hedefimize ulaştığımızı net bir şekilde görüyorum. Siyasi görüşlerimize bakmaksızın Çanakkale'mizin tüm renkleri de bir arada burada. İşte bizi biz yapan, bizi başarıya ulaştıracak olan da bu birlik ve beraberlik ruhudur. Birlik ve beraberliğin en büyük simgesi olan Çanakkale ruhunu yüreğinde hisseden tüm siz değerli konuklarımızı yürekten alkışlıyorum. Değerli konuklar, ülkemizin bağımsızlığı ve özgürlüğü ekonomik temellerimizin sağlamlığına bağlıdır. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ekonomik kalkınma Türkiye'nin hür, müstakil, daima kuvvetli, daima daha refahlı Türkiye idealinin bel kemiğidir sözleriyle bunu ifade etmektedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına erişebilme mutluluğu içindeyiz. Ülkemize refah için mücadele eden tüm kahramanlarımıza minnet duyuyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının Türk yüzyılına başlangıcı olması dileklerimle fuarımızın tüm katılımcılara, ilçemize, ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini umut ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.